Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Türkçe dersi SÖZCÜKTE anlam konusuyla karşınızdayız. Giriş yapıyoruz. sekizinci sınıf Türkçe. SÖZCÜKTE anlam konusuyla ilgili olarak ilk önce dikkat etmemiz gereken konumuz sözcüklerde anlam ilişkisi ve ilkokuldan beri gördüğümüz eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler. Anlamdaş sözcükler birbirinin yerine yazılabilen, aynı anlamı veren sözcüklerdir. Burada bilmemiz gereken bir nokta vardır. Kelimenin biri kendi dilimizde aitken diğeri başka bir dilden girmiş olabilir. Cet kelimesinin yerine ata, sene kelimesinin yerine yıl, okul kelimesinin yerine mektep, ad kelimesinin yerine isim yazabiliriz. Bunların sayısını artırmak mümkündür. Burada bir hatırlatmamız olacak. Sözcük mecaz anlamda kullanıldığında yerine eş anlamlısı getirilemez. Bu bizim için önemli. Ne zaman getirilemiyor? Mecaz anlamda kullanıldığında getirilemiyor. Dost kara günde belli olur. Arkadaşlar burada kara kelimesinin eş anlamlısı siyahtır. Fakat burada dost siyah günde belli olur diyemeyiz. Onun için mecaz anlamlı cümlelerde kelimenin eş anlamlısı o cümlede uygun bir şekilde kullanılamaz. Anlamdaşlık sözcüklerin temel anlamlarıyla kullanımlarında söz konusu olabilir. Bu yıl çok çabuk geçti. Burada yıl kelimesinin yerine sene kelimesini getirdiğimizde herhangi bir anlam bozukluğu ya da anlamda bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Onun için getirebiliriz. Bazı örneklerde olduğu gibi eş anlamlı sözcükler her daim birbirinin yerine kullanılamaz. Mesela beyaz peynir aldım. Burada beyaz peynir kelimesinde beyaz kelimesinin yerine ben ak desem, ak peynir aldım desem olmayacaktır. Zıt yani karşıt anlamlı sözcükler. Birbirine zıt karşı kavramları karşılayan farklı kökten, burada altını çizmemiz gereken ifade farklı kökten türeyen olması gerekiyor. Farklı tür, kökten türeyen sözcüklerdir. Yaşlı kelimesinin tam zıttı gençtir. Taze kelimesinin zıttı bayat, derin kelimesinin yeri sığ, parlak kelimesinin zıttı ise mat olacaktır. Zıt anlamlı sözcüklerde şunlara dikkat edelim arkadaşlar. Birincisi, Bir sözcüğün zıt anlamlısı kullanıldığı cümleye göre değişebilir. Sakin bir kent, sakin bir kent nüfusu fazla olmayan bir kent demektir. Bunun tam zıttı kalabalık bir kent olacaktır. Burada sakin kelimesinin yerine kalabalık kelimesini kullanabiliriz. Bir başka örneğimizde sakin kelimesinin yerine kalabalık değil, yaramaz kullanacağız. Sakin bir çocuktu. Sakin kelimesinin zıttı burada yaramaz olması gerekiyor. Şiirde sözcüklerin oluşturdukları anlamlar birbirine ters düşerse tezat sanatı meydana gelebilir. Tezat zıt demektir zaten. Burada örneğimize bakacak olursak içinde bir çığlıktır dudaklarımdaki sükun. Arkadaşlar çığlık ve sükun. Sessizlik demektir bu. Çığlık kelimesinin zıttını görmekteyiz. Bir sözcüğün olumsuzu ile zıt anlamını birbiriyle kesinlikle karıştırmamamız gerekiyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta, kelimenin olumlusu ile olumsuzu aynı kök kullanılarak elde edilir. Zıt anlamına geçerken dikkat ederseniz farklı bir kelime kullanılmıştır. Yine gülmek kelimesine bakalım. Olumlusunda gülmekte gül var. Olumsuzunda da gülmemekte gül var. Oysa zıttına geçerken kelimemiz farklı bir kök haline gelmiştir. Eş sesli sesteş sözcükler. Eş sesli, başlık kendini ele veren bir yapıda eş sesli, yani aynı sesi çıkaracağız. Eş sesler olacak ama kelimeler arasında anlam bağlantısı olmayacak. Elinde bir kitap vardı. Buradaki el kelimesi bir organ olarak kullanırsak bunu. Bizi ele muhtaç etme. Buradaki el yabancı anlamındadır. Organ ve yabancı kelimelerimiz burada aynı anlama gelmediği için, aynı sesi çıkarıp farklı anlam elde ettiğimiz için eş sesli sözcüklerdir. Hatırlatmalarımız olacak burada. Birincisi, dilimizde düzeltme işareti almış sözcüklerin sesteşi yoktur. Çünkü aynı sesi çıkarmamaktayız arkadaşlar. Alem derken farklı bir ses, alem derken farklı bir ses, kar derken farklı bir ses, kar derken farklı bir ses, aşık derken farklı bir ses, aşık derken farklı bir ses. Dikkat ederseniz farklı sesleri çıkardım ben. Demek oluyor ki bunlar eş sesli değillerdir.
Bir sonraki hatırlatmamız şudur. Anlam farklılıkları göstermeden hem ad hem de eylem olabilen kökteş sözcüklerde sesteşlik yoktur. Çünkü ortak kökler arasında mutlaka bir anlam ilgisi bulunmaktadır. Sesteş sözcüklerde ise anlam ilgisi olmamaktadır. Al bir kutu beyaz boya, duvarı baştan başa boya. Burada boya kelimelerinin birincisinde boya yani ad kökü olduğunu, baştan başa boya eylem kökü olduğunu görmekteyiz. Her iki boya arasında bir anlam bağlantısı olduğu için bu kelimeler eş anlamlı kelimeler olmayıp ortak köklü kökteş kelimelerdir. Birlikte yapacağımız bir tablomuz var arkadaşlar. Tablomuzda diyor ki aşağıdaki sözcükleri sesteşlik özelliğine göre farklı anlama gelecek şekilde cümlede kullanınız. Çay, bildiğiniz gibi bir içtiğimiz bir çay vardır. Kahvaltıda içelim çayı. Kahvaltıda çayın yanında, çayın kenarında diyelim, çayın kenarında çay içtik. İçtim diyelim. Burada arkadaşlar birinci çay, birinci çay ve ikinci çay. Birincisi dere kenarı, ikincisi ise içecek anlamındadır. Kelimeler arasında herhangi bir anlam bağlantısı olmadığı için bu kelimeler sesteş kelimelerdir. Tablomuzdaki diğer örneklerin sizler tarafından yapılacağına inanarak dersimizi bitiriyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.